Aha, bir de bu elektrik kesilmesi eksikti şimdi.
Almanya'da böyle enayilikler yok işte baba.
Al. Burası Almanya değil.
Yorgunluktan öldüm Davut. Bir haftadır temizliyorum şu evi, hala koku çıkmadı.
Pis herif. Bırak Ulviye, yavaş yavaş ne yapalım?
Bir daha bu eve adımını atamaz. Bak söylüyorum Davut.
Kaç kere söyleyeceksin hanım? Tamam anladık.
Böyle pislik görülmemiş. Bittim, bittim. Seyahat burnumdan geldi. Keşke gitmeseydim.
Çok yoruldu baba, yazık.
Bırak oğlum yorulsun. Sabah jimnastiğinden kurtulduk.
Söylemezsem anneme.
Bir söyle patlatırım ben seni.
Eyvah eyvah. Bu kesinti uzun sürerse hiçbir iş yapamayacağım bugün.
Bugün de yapma Ulviye. Paraladın kendini.
Anne acıktım.
Tamam yavrum, hazırlıyorum. Ein Moment bitte.
Hazırlıyor kadın, görmüyor musun? Dumkov patladın mı?
Sen de acıktın. Numara yapma baba.
Al. Babalar numara yapmaz.
Hadi bakalım.
Anne şuna baksana.
Ne oluyor yine Davut?
Şımarık şımarık konuşuyor Ulviye.
Kavga yok, hadi bakalım buyurun.
Bırak o iti yere.
O it değil baba. Halis Amerikan kokeri.
İt ittir. Ha Amerikan ha Alman.
Aşk olsun sana Davut. Alman Alman, benzettiğin şeye bak.
Öyle demek istemedim hanım. Sözün gelişi Entschuldigen. Masaya mı oturtacağız onu da?
Öyle demek istedi anne. Söyleyeyim mi şimdi?
Hasbinallah. Dayak isteme çocuk.
Ne söyleyecek?
Sen ev işlerinden yoruluyormuşsun anne. Sabah jimnastiği yapamıyoruz, kurtulduk diyor babam.
Aha.
Gitti amcam.
Gitti tertip, çıkarabilirsin kızı.
Kimse görmesin tertip.
Görmez, çabuk. Ne dikkatsizsin be tertip. Yuh, 2 günde patlat.
Benden değil be tertip. Zayıfmış biraz, fazla şişirdik.
Çek böyle, yırtacaksın.
Vay benim tertiplerim, çalışıyor musunuz? Kolay gelsin.
Eyvah. Çalışıyoruz Hüseyin amca, hoş geldin.
Yardım edin de şu arabadaki malları O ne aslanım?
Balon Hüseyin amca, balon. Şişiriyoruz bazen öyle yumuşak yumuşak.
Ha. <laughs> Gelin. Alaman gelini. <laughs> Patlak mı yoksa?
Patlatmış tertip Hüseyin amca. Öyle bastırınca.
Öyle değil tertip.
Kaba adam anlamaz ki kızların ruhundan.
Güzel konuş benimle tertip.
Heh.
Neyse canım, aman yemeyin birbirinizi, kolay yaparız. Ver yaparız.
Yapar mısın Hüseyin amca?
Ne var onda aslanım, lastik. Verin Hüseyin amcanıza, yapıştırıp getirsin size.
Tertip, bozuk paran var mı?
Bozuk para mı Dilek?
Aman kapat tertip.
O ne öyle?
Bakma sen Dilek, kapat gözlerini. Tertibin sevgilisi Almanya'dan geldi.
Almanya'dan mı? Bu.
<laughs> Anla işte bacım sen de. Hediye hediye Almanya'dan. <laughs>
Amcam bunu duymasın Hüseyin abi.
Duyurur muyum tertibim? Erkek erkeğe konuşuyoruz şurada, ayıp ettim.
Bu akşam yapıştırır mısın Hüseyin amca?
Zor aslanım, öyle bir gecede bitmez işi. Birkaç gün müsaade edin, eskisinden de sağlam getiririm evelallah. Korkma.
Yaşa, duydun mu tertip? Uyursun yine başını koyup öyle yumuşak yumuşak.
Oo, bizim de şöyle bir tertibimiz olacaktı ki ta Almanyalardan.
Kıymet bilmiyor ki Hüseyin amca.
<laughs> Horlama Alman gelini sen de bu kadar aslanım. <laughs> Adem, sarhoşa mı aldın onları?
Aldık Hüseyin abi, ne yapalım? Geldi çöreklendi dükkana.
Yüz vermeyin aslanım.
Halil amcalar geldi.
Anam.
Kolay gelsin Hüseyin abi.
Eyvallah.
Hoş geldin Halil amca. Teyzem nasıl? Oturuyor mu evinde sıcak sıcak?
Oturuyor.
Otursun otursun.
1, 200 efendim. 840 daha. 0 0 elde var 0. 0 4 daha. Elde var 4.
Tertip kızı getirmedi hala Hüseyin amca.
Yavaş tertip, amcam duyacak.
Duymaz hesap yapıyor.
Getirmedi be tertip, özledim.
8 2 daha.
Tam duymadan getirseydi be tertip.
10 elde var 1.
Ya çok güzel olurdu getirseydi.
1. Ha, ne getirdi?
Yok bir şey baba.
Ne konuşuyorsunuz o zaman? Hesap yapıyoruz burada. Aklımı karıştırmayın benim.
Konuşmasana tertip. Hesap yapıyor orada adam. Abadi'yi de hasrettin zaten.
Ben mi ettim?
Sen tabii ya. Yedirmişsin biz Almanya'dayken pis pis şeyleri. Uyuz oldu hayvan.
Hasbinallah. Kaldırmayın şimdi beni yerimden ha. İkinizi de patlatırım ensesini. Efendim. 2 milyon 40.
885 daha. 0, 5 daha. 5. 4, 8 daha. 4, 8 daha kaç eder?
Kaç eder tertip?
Kaçtı be?
Tüh, ikinizin de kalıbına. 9, 10, 11.
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici.
Aa, Hüseyin amca geldi baba.
Geldi tertip, yakala.
Tüh, yine karıştırdınız kafamı. Ne oluyor?
Hüseyin amca geldi baba.
Gelsin, ne bu telaş?
Kızı getirdi baba.
Ha? Ne kızı?
Tertip amcam uyumuş.
Halt bırak uyusun.
Ha? Kim uyuyor? Amcalar uyumaz. Nereden geliyorsunuz?
Şuradaydık baba. Cemil amca sarhoş olmuş da ona baktık.
Beni uyutup gizli işler mi çevirmeyi düşünüyorsunuz yoksa?
Yok amcam.
Kaçın kurasıyız biz oğlum. Sizin beyninizden geçeni anlarım ben hemen.
Anlarsın amca.
Senden kaçar mı baba? Zehirsin zehir.
Ne sandın sen beni evvelallah?
Abadikom. Buradasın ha Galip.
Buradayım yenge.
Sus! Yenge deme bana. Beğendin mi yaptığını?
Ne yaptım yenge?
Daha ne yapacaksın canım? Hastaneden geliyorum. Eksama olmuş hayvan. Karaciğeri bozulmuş.
Tüh katil.
Vallahi katil. Biz yokken kim bilir neler yedirdin hayvana.
Bir şey yedirmedim yenge.
Ya yedirmedin. Tamamen gıdadan diyor veteriner. Yazık, yazık.
Yedirmiştir anne. Tüh.
Al. Güzel konuş büyüklerine.
Hayvan kaşınıyor ama Davut böyle böyle yaralar açıldı. Olmaz ki.
Hayvan bu hanım, kaşınır.
Bu da kaşınıyor baba. Demek bu da eksema oldu. Yedi tabii biz yokken Abadi'nin mamalarını o.
Ne? Oh mein Gott, köpek maması.
Yedin mi hayırsız?
Şöyle ucundan tadına baktım amca.
Tüh senin midene.
Ah!
Tüh! Ben böyle kadınla evlenmem tertip. Bak nasıl tartaklıyor Cemil amcayı.
Dilek olsa.
Onunla da evlenmem. Ayrıldık zaten. Sevmiyorum artık.
Aa, ne oldu?
Tipim değil. Hoşlanmıyorum artık. Annem bana Almanya'dan kız bulacak.
En iyisi benimki tertip. Lastik bastik ama.
Ben böyle kadınla evlenmem tertip. Bak nasıl tartaklıyor Cemil amcayı.
Dilek olsa.
Onunla da evlenmem. Ayrıldık zaten. Sevmiyorum artık.
Aa, ne oldu?
Tipim değil. Hoşlanmıyorum artık. Annem bana Almanya'dan kız bulacak.
En iyisi benimki tertip. Lastik bastik ama.
Ustam gel sen bana şimdi bir 5 milyon ver. Şu eniştemin senedini ödeyeyim, gerisine karışma.
Beş çok Hüseyin. Biz de sıkışırız vallahi bugünlerde.
Sonra verme ustam, senden para isteyen mi var? Şu eniştemin cenderesinden hayırlısıyla bir kurtulayım. Batırdı vallahi beni bu kaza.
Nereden geliyorsun?
Dilek'le konuştuk biraz.
Konuşacak ustam, delikanlı adam. Rahat bırak çocuğu.
Ne oldu?
Sana ne? Ne olduysa oldu. İşine bak sen.
Sesiniz çıkmasın. Hesap yapıyoruz burada. Ben sana bugün bir 3 vereyim de gözüm işin görülsün. Yarın yine bakarız.
Vallahi kurtarmaz ustam. Hiç verme daha iyi. Kurtarsa sıkar mıyım ben seni? Teklif mi var aramızda? Bak, yapıştırmaya hiç para almadım.
Yapıştırmaya mı? Gözüm ne yapıştırması?
Şey canım, şey ustam, lastik. Karıştırdım o başkasının başkasının.
O kimsenin olamaz, benim.
Bu adinin baba patlatmış. Hoş geldin Hüseyin amca.
Hoş bulduk tertibim. Hadi alın şunları size getirdim.
Hadi tertip sallama. Kızı yapıştırdın mı Hüseyin amca?
Yapıştırdım da aslanım, ister daha birkaç gün. Ağırlık koydum üstüne.
Ağırlık mı koydun Hüseyin abi?
Sağlam olsun diye tertibim. Patlamasın bir daha.
Kıza bir şey olmasın Hüseyin amca.
<laughs> Ne olacak aslanım? Alt tarafı lastik parçası.
Öyle hor görme Hüseyin amca. Tertip seviyor onu sıcak sıcak öyle.
Halis!
Efendim Dilek.
Sen buraya gelsene biraz.
Geliyorum Dilek.
Oo tertibim, bu da sana abayı yaktı iyice. Hadi hayırlısı.
Seviyor beni Hüseyin amca.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Amcam denizden aldın mı?
Bırak yeğenim, delikanlı adam neşesini bulsun biraz. Hemen ustaya şikayet etmek mi lazım? İdare edeceksiniz birbirinizi hadi.
Buraya gel.
Geldim Dilek. Ne var, özledin mi beni?
Güzel konuş benimle.
Ne diyeyim?
Bak tertip, sen çok oldun artık. Şu sizin sarhoş komşunuz bile senin yüzünden bana neler söyledi.
Cemil Bey amca ne diyor?
Daha ne diyecek? Biz seninle kırıştırıyormuşuz.
Ne demek o?
Anla işte. Sen çıkarıyorsun bu lafları. Orada burada Dilek benim sevgilim diyormuşsun.
Çok mu kızdın bana?
Evet kızdım. Bak vallahi bir daha duyarsam söylerim annene.
Hoş geldin Cafer amca. Anne, Cafer amca geldi.
Hoş bulduk tertibim. Nasılsın?
Pek keyfim yok Cafer amca. Sevgilimden ayrıldım.
Yapma be.
Önemli değil, ben bıraktım. Uzun süredir anlaşamıyoruz zaten. Öyle işte öpüşüyorduk falan ama yaramaz.
Aferin. Sen bulursun yenisini.
Annem Almanya'dan bulacak Cafer amca.
Oo, daha iyi. Nasıl oldu köpeğin?
İyileşiyor Cafer amca. Perhiz yapıyor, merhem sürüyoruz öyle yumuşak yumuşak.
Geçmiş olsun. Selam söyle evdekilere.
Söylerim amcacığım. Çüz.
Çüz.
Küs yok.
Küs yok. Burası Almanya değil. Güzel konuş.
Ben yarı Alman sayılırım baba.
Al tepelerime ha. Bu evde Alman yok. Hepimiz Türk ve Müslümanız evvelallah.
Aa, başladınız yine maşallah Davut, Alman Alman, buyurun bakalım. Yıkandın mı?
Oh pamuk gibi Ulviye. Kesede yaptım. Böyle böyle kir çıktı oklava gibi. Sana Dumkov.
Ayıp yavrum, babalara öyle söylenmez öyle.
Terbiye yok ki eşekte.
Aa, eşek de yok Davut. Öpeceğim şöyle temiz temiz.
Oh öp Ulviye.
Oh!
Tabii oğlunu öpmezsin. Buldun kocayı.
Öpecek tabii. Ne o, kıskandın mı?
Aa, oğlumu da öperim.
Mübarek ekmek de mis gibi koktu.
Anne bak nasıl koparıyor ekmeği eliyle.
Aa, yapma bunu Davut. Senin ekmeğin burada kızarmış, al.
Ye kendi ekmeğini. Bu bizim.
Hayır yavrum, nein. Ekmek koparılmaz öyle, ver.
Ben zaten işe gitmeyeceğim bugün.
Allah Allah.
Ha, ne dedin?
Gitmeyeceğim dedim. Canım istemiyor. O tezgahtar parçasını göreceğim şimdi orada öyle aptal aptal bakıyor öyle. Canım sıkılacak.
Al. Güzel konuş. Eşek gibi gideceksin.
Gitmiyorum. Bana ne? Orada mı Dilek?
Yok tertip, dükkanda.
Aman iyi. Onun yüzüne kim bakar bundan sonra?
Öyle deme be tertip, arkadaşımız.
Benim öyle arkadaşım yok. Soğudum. Kendini beğenmiş. Başka kim var orada?
Hüseyin abi gelmiş manavda.
O da getirmedi kızı tertip. Ne oluyor?
Bugün getirmesi lazım tertip.
İş mi etti yoksa?
Dökerim vallahi dişlerini.
Yapar o adam. Her şey beklenir.
Hah, geliyor tertip.
Gelsin.
Vay benim tertiplerim. Merhaba. Ustam yok mu?
Yok. Gelir biraz sonra. Müşteriye gitti.
Gelsin gelsin, acelem yok. İş olsun da. Of anam, öldüm bugün öldüm. Dizlerimin bağı çözüldü. Şöyle oturayım azıcık. Çayınız yok mu tertip?
Var Hüseyin amca.
Hadi ver bir açık çay da kendime geleyim.
Ver tertip açık.
Vereyim de Hüseyin abi. Ne oldu bizim kız?
Ah aslanım. Sendeki de ne şans ha. Sorma.
Patladı mı yine yoksa?
Boydan boya bu sefer.
Ne?
Vallahi taş gibi yapıştırdım tertibim. Bir şişireyim dedim pat.
Pat mı Hüseyin amca?
Pat yeğenim. Çürük çürük.
Ucuzundan almışsın tertibime. Yaramaz.
Yalan patlamaz o. Yalan söylüyorsun.
Baba! Katil! Uyudunuz mu baba? Ne güzel sarı sarı.
Ay kız o ne?
Baba! Ateş ediyorlar baba!
Gelme Sevim, silah atıyorlar.
Ateş açıyorlar efendim, içeriye girelim, eyvah eyvah.
Aman alıcım kolla kelleyi. Vatandaş isyan etti.
Yine mi yine?
Herhalde.
Dakika sektirmiyor bu madamda.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geciktik biraz, kusura bakmayın efendim, yemek telaşı.
Aşk olsun, ne kusuru.
Babam masadan kalkamıyor ki teyzeciğim. Nah böyle göbek.
Oh.
Öpeyim.
Hoş geldin Halis.
Nein Halis, babalar öyle çekiştirilmezler yavrum, göbek falan.
Nasıl oldun Cemil Bey amcacığım?
Bomba gibiyim tertip, iğneleri yedikçe.
Oh maşallah.
Biraz durgun madam.
Olabilir efendim, geçici.
Popomuz delik deşik oldu. Ne zaman bitecek bu iğneler madam?
Ona Türkan Hanım karar verecek efendim. Benim elimde 4 ştük daha var.
Oo.
İyi geliyor ama Cemil amcacığım. Annem de vuruyor öyle yumuşak yumuşak.
Elinize sağlık. Hakikaten acıtmadan yumuşacık.
Teşekkür ederim.
Sen olmasan Cemil amcacığım babam hiçbir erkeğe yollamaz annemi iğneye. Çok kıskanç.
Ne demek? Biz erkek değil miyiz?
Üf, uykum geldi Ulviye.
Yemeği fazla kaçırdın gene Davut.
Sen de ne tembelsin baba. Tavuk gibi hemen ye yat.
Al. O nasıl söz Dumkov?
Aa.
Benzettiği şeye bak.
Halis, babalara tavuk denmez yavrum, çok ayıp.
Horoz mu diyeceğiz anne?
Al. Kaldırma beni yerimden döverim. Altere ezerim.
Anne eşek dedi.
Aa, güzel konuşun ama Davut.
Dedim evet eşeksin ezer.
Ne istiyorsun Halis?
Ne yapayım anne? Sıkılıyorum. Tertip yok, dilek yok. Oturuyoruz öyle aptal aptal.
Al. Sensin aptal. O Amerikan saçmalıklarını izleyeceğine otur tarihimizden bir şeyler oku biraz.
Sen niye okumuyorsun?
Ben okudum hepsini. Ezbere biliyorum çok şükür.
Ne okusun çocuk Davut?
Ne okusa kâr hanım? Çaldıran Destanı, Kosova Meydan Muharebesi. Ey aslanım! Vurdu mu palayı küt küt.
Ne oluyor öyle küt küt?
Kelle ulviye bir savruşta patır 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 patır.
Aman Allah'ım, yapma Davut.
Patır patır anne, böyle böyle kelleler.
Allah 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 Allah! Mert dayanır, namert kaçar!
Nein, nein! Otur Halis, meydan savaşında değiliz. Yok öyle kelle falan.
Vur aslanım vur inlesin! Meydan gümbür gümbür deli! Vuruyorum baba! Mert dayanır, namert kaçar! Allah Allah! Halis, uyumadın mı oğlum?
Uyuyamıyorum baba böyle yalnız yalnız.
Hadi oğlum, kapat şunu da yat. Sabah erken kalkacağız. İyi geceler.
İyi geceler. Annem yattı mı?
Yattı çoktan.
Oh siz ne güzel öyle karı koca. Yatarsınız öyle sıcak sıcak birbirinize sarılıp.
Ne yapalım oğlum?
Beni de evlendirin baba artık.
Evlendireceğiz oğlum. Sabırlı ol biraz.
Sabır sabır. Ne zaman söylesem hep aynı hikaye.
Hikaye değil oğlum. Bulacağız bir kızı inşallah. Annen de bakıyor. Hadi uyu sen.
Uyumam, söz ver. Ben de sarılıp yatacağım karıma öyle yumuşak yumuşak.
Kim olabilir bu kansızlar komşum?
Vallahi gözüm, buralarda hiç böyle şeyler olmadı. Biz de şaşırdık.
Bir göreyim anında temizlerim.
Ne bu kadar tabancası var tertip.
O ne be tertip?
Gözüm başka bir şey olmasın bunun altında. Çocuk dükkanda yatıyor, bak söylesin.
Koçum gördün mü öyle birilerini?
Yok amca.
Allah Allah, kim olabilir? Kimin tavuğuna kış dedik bu civarda? Acaba dükkanda mı gözü vardı komşu?
Olur gözüm, insanlar acayip.
Bunun bir eseri var tertip. Allah göreceksin. Sarı sarı.
Yapma be.
Oğlum kafanı çalıştır tak tak. Allah'ın enayisi sen misin? Fifty fifty kırışırız işte tak.
Tak tak da Yavuz Bey ne diyecek?
Yavuz Bey ayakta uyuyor, dinle beni. Burada hesap adamı benim tak. İyi geçin Sedat abinle, tamam mı?
Adem ne oluyor?
O kim oluyor be? Verirsin hele 3-5 kuruş tak hadi yallah. Ha çıktı Yavuz abi, tamam mı, anlaştık mı?
Buyurun. Buyurun.
Birbirimize destek olalım komşum.
Olacağız tabii gözüm. Ne demek, bugün size yarın bize.
Gelsinler bakalım bir daha kansızlar. Nasıl oluyormuş vatandaştan haraç yemek görsünler. Bekliyoruz.
Ne yapar Yavuz Bey adamı?
Ustam merhaba.
Merhaba gözüm, geçmiş olsun.
Eyvallah. Hadi gidiyor muyuz Yavuz abi?
Tamam birader, operasyon bitmiştir.
Amcacığım güle güle. Ne zaman götürüyorsun tertiple bizi gazinoya?
Ne gazinosu?
Gideriz bir akşam koçum. Sen al babandan iznini.
Oh gül de dökeriz öyle tatlı tatlı tertibimle.
Hadi gözüm işine bak. Konuşur o öyle salak salak.
Hadi canım abim.
Ha penguen dediğim gibi al sopayı eline.
Hazır efendim.
Ha işte öyle. Anında görüntü.
Anında efendim, evelallah.
Hadi bakayım göreyim sizi. Üzmeyelim canım abimizi. Tak tak.
Nereye tertip?
Dileği özledim.
Amcama söylemezsem.
Söyle bana ne? Özledim işte.
Duydun mu patronları?
Duydum abi.
Ha ona göre gözünü aç.
Amca.
Ne var?
Halis Dilek'in yanına girdi.
Girsin ne olur.
Konuşmuyor kız onunla amca.
Ha, konuşmuyor mu?
Konuşmaz amca. Taciz ediyor kızı. Çağırayım mı?
Bırak bir şey olmaz.
Sıkıştırıyor ama amca.
Uzatma. Patlatırım ben seni.
Evet. Niye geldin?
Mafya varmış Dilek.
Biliyoruz. Palavra hepsi. Sedat Bey dövdürtmüş diyorlar.
Sedat Bey mi?
Evet, başka ne vardı?
Başka? Sen korkarsın diye.
Ne korkacağım? Hani buraya niye gelmiyorlar?
Gelirler Dilek. Yardıma ihtiyacın olursa...
Bırak bu mafya ayaklarını da ne söyleyeceksen onu söyle.
Barışalım Dilek, böyle olmuyor.
Ya barışalım da sonra sen yine böyle.
Hiçbir şey olmayacak Dilek. Söz. Özledim seni.
Peki hadi ver elini. Bak ama bir daha sevgilim falan demek yok.
Yok Dilek tamam. Konuşuruz öyle yumuşak yumuşak. Öptü beni tertip.
Nasıl?
Böyle beni kendine çekti. Dudak dudağa.
Amcam duymasın.
Duysun ne var? O da çok özlemiş. Öpüştük öyle yumuşak yumuşak.
Amca!
Ha, mafya mı? Ne var?
Yok amca, öpmüş kızı.
Öptüm ne var? O da beni öptü.
Bunun için mi beni uyandırdın? Hayırsız. Patlatırım ben seni. Annen nerede?
Manavda babacığım. Alışveriş yapıyor Cafer amcadan. Hah geldi.
Şu torbalara 950 bin lira verdim Davut, indirimli. Çok kazık. Burası Almanya'dan bile pahalı. Of.
Olsun Ulviye. Memleketin kazığı bile helal.
Muz da mı aldın anneciğim?
Hı hı.
Ne güzel yeriz öyle tatlı tatlı.
Birer tane de bize ver hayırsız.
Dilek'le de barıştık anneciğim. Öpüştük öyle.
Öpüştünüz mü? Nasıl?
Öyle yumuşak yumuşak.
Aha, aferin.
Öyle değil yenge, dudaktan.
Ne?
Öyle tatlı ki. O da bana sarıldı. Sen en iyisi beni onunla evlendir anne.
O anneciğim ne güzel. İçeriz biralarımızı şimdi. Siz de babamla polka yaparsınız belki.
Belki yavrum babanın canı isterse.
Tabii canınız isterse ne güzel. Yumuşak yumuşak. Ben kiminle polka yapacağım?
Sen de benimle yaparsın yavrum.
İstemem, bana ne? Ben karımla yapacağım.
O da olacak yavrum inşallah.
Aa, inşallah maşallah. Ben de evlenip karımla polka yapmak istiyorum.
İnşallah yavrum, inşallah.
Oo, biramız da var. Oh, neredesiniz Ulviye?
Buradayız canım. Hadi buyurun. Sitzen bitte.
Oturalım. Oh, çok şükür soframızda çiçek gibi. Hadi prozit.
Prosit.
Vur baba vur, inlesin.
Vur aslanım vur. Göstereceğiz Türk'ün gücünü Almanyalara, İngiltere'lere.
İnleteceğiz baba.
Ne göstereceksiniz Almanlara Davut, anlamadım.
Korksunlar bizden hepsi hanım. İngiliz'i, Fransız'ı, Japon'u.
Kimseyi korkutmakla bir iş olmaz Davut. Akıllı olmak lazım, çalışmak lazım.
Hepsi var bizde çok şükür. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi.
Halis.
Anne hadi.
Sırası değil yavrum.
Tam sırası.
Neymiş o?
Annem söylesin.
Ne oluyor Ulviye?
Davut, bu çocuk evlenmek istiyor.
Evlenecek tabii benim oğlum, eşek kadar oldu.
Duydun mu anne?
Duydum yavrum, eşek mi demek lazım?
O sözün gelişi Ulviye. Aslan benim oğlum, aslan.
Aslan gibiyim baba. Tuttur mu koparırım.
Tabii oğlum, ne demişler? Türk gibi kuvvetli.
Maşallah de baba.
Maşallah.
Hadi anne.
Dilek'le konuşacakmışım. Beni bekliyormuş. Halis'e isteyecekmişim onu.
Bu uyduruyor, o olmaz. Kızın öyle bir niyeti yok.
Var baba. Konuştuk yumuşak yumuşak.
Başkasını bulacağım ben oğluma.
Düşünmeden konuşmayalım Davut. Çok yanlış. Bu çocuk nasıl evleniyor söylesene.
Çok güzel evlenirim hem de. Ne var? Ben de karımla polka yapacağım öyle yumuşak yumuşak.
Evlenir evlenir. Buluruz birini.
Teşekkür ederiz hanımefendi. Buyurun.
Dilek muz aldım sana.
Bir dakika tertip, yol ver.
Buyurun efendim, iyi günler. Dilek çok tatlı.
Teşekkür ederim. Penguenlerden mi aldın?
Yesene.
Yerim sonra.
Ben de yiyeceğim.
Ye, ne yapayım? Sen bir şey mi söyleyeceksin bana?
Söyleyeceğim Dilek. Kimse duymasın.
Ne var yine?
Annem sana gelmek istiyor.
Gelsin.
Seninle konuşacak.
Ne konuşacağız?
Öyle tatlı sıcak şeyler.
Tertip, sen yine bir işler mi çeviriyorsun?
Ne işi Dilek? Muzunu ye tatlı tatlı öyle.
Nereye bakıyorsun hayırsız?
Oraya amca.
Ha oraya. Gözün sokakta.
Yok vallahi amca.
Al. Yemin etme. 8 kere 9.
8 kere 9 mu amca?
Oraya bak oraya.
Bakıyorum amca. 8 kere 9.
Tüh angut. Eşek kadar adam oldun. Hala bir kervat cetvelini öğrenemedin.
Yavaş yavaş amca.
Babacığım muz aldım size.
Oh getir. Aferin aslanım. Besleyin biraz ustanızı.
Ye babacığım, afiyet olsun.
Tertip bana yok mu?
Veriyoruz, patlamasana.
Güzel konuş.
Al.
En küçüğünü bana verdi be tertip.
Gözün doysun hayırsız.
Aç baba aç.
Muz da güzelmiş.
Çok güzel babacığım. Dilek'e de aldım tatlı tatlı.
Amca bak ona da almış.
Olsun ne var?
Kıskanıyor baba, adi. Annem de gelecek bugün onunla konuşmaya.
Ha? Ne konuşmaya?
Güzel şeyler babacığım. Öyle muzlu çikolatalı yumuşak yumuşak.
Hii, amca ne dedi?
Al. Şikayet yok. 8 kere 9. Dumkov. Başladın mı sen yine sapık sapık konuşmaya?